Ay çocuklardan izinsiz daha markete gitmeyi öğrendim resmen. Hemen şöyle markete gideyim. Of ya, annemiz nerede böyle ya? Annemi çok merak ettim ben. Ben de çok merak ettim. İkide bir bununla bununla geze geze duruyorum. Çok sıkıldım ben. Hadi gidelim. Aa, ya annemi istiyorum, ben yere düştüm.
Marketin sahibi olmak çok güzel ya. İstediğini yapabiliyorsun, para kazanabiliyorsun. Çok güzel ya resmen. Dondurma da efsane ya. Misafirlerimi kandırıyorum. Böyle de güzelce bir para kazanıyorum ya. Galiba bu dondurma bitti. Oy. Başka dondurma var mı? Ay gidemiyorum.
Markete geldim. Şöyle arabamı park edeyim. Tamam. Şöyle çantamı da alayım. Ay. Bu biraz saçma olmuştu. Hadi gidelim. Marketin kapısı nerede acaba ya? Marketin kapısı. Ay marketin kapısını ezberleyemedim mi ben? Yıllardır bu markete geliyorum ama hala kapısını öğrenemiyorum. Ezberleyemiyorum. Böyle bir şey mi olur ya? Neyse, kızlarım evde resim yapıyordur galiba. Ay çantamı düşmüş. Gidebilirim. <laughs> Ay hep çantamı düşürüyorum ben. Ah. Ana marketin kapısı yok ya. Doğru, benim aklım başım gitmiş.
Of ya, yine annem yoksa markete mi gitti? Hep de markete gidiyor zaten. Of ya, marketleri ne yapacağım ben? Onlar annemi kandırıyor onlar ve annemden çok para alıyor. Bu nedenle de bu kadar da oyuncak alamıyorum.
Ay, ay, doğru söylüyorsun kardeşim. Bu nedenle bu kadar oyuncak alamıyoruz. Dur, düşmeyeyim diye şunu koyayım.
Ay acaba üçüncü kardeşim nerede? O nerede ya? Çok merak ettim. Yoksa annemle mi gitti? Onu aramaya gideyim en iyisi.
Neredesin kardeşim? Hep buraya gelirdin ya. Neden buraya da gelmedin ya? Sadece ben burayı bilirim. En sevdiğin yer burası çünkü senin. Of neyse annemi böyle yatarak uyumaya devam ederek bekleyeyim en iyisi. Kesin annem süt almaya gitti. Süt de burada var ama bir sürü süt var. Evde tam depo yapacağız süt olarak ya. Dur çantamı düşürdüm. Hep de çantamı düşürüyorum ben ya. Ama burası zapzanık bir market. Market arabası nerede? Hayır sorayım. Dur ya. Burası niye dağınık? Makarnalar sıçılmış, ekmekler sıçılmış. Neden acaba ya? Oy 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 oy. Geldim buraya. Ay, tamam şimdi sorabilirim. Kasacı burada mı? Kasacının şeyini görüyorum da. Dur şuraya oturayım. Ay, kafamda gözükmüyor ama neyse. Pardon. Oh, buyurun, buyurun, buyurun. Neden marketiniz o kadar karışık? Biz özel bir market yapacağız da, yeni bir market yapacağız da. O yüzden dağınık. Yeni yere taşınacağız o yüzden. Hadi size iyi şanslar. Ay bir de sürünerek gidiyor ayol. Ah bu ne? Neyse ben en iyisi tekrar eve döneyim. Böyle, böyle olmayacak. Başka da market yok ama. Neyse sepet arabası alayım. Ay kış kırış sepet arabası mı olurmuş? Ah, yeter artık ama. Ah, ah. Ay herkes her şey de bana göre çok küçük canım, böyle de olmaz ama. Ay hadi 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 ay. Oh. Bu ne ya? Biz büyük sepet arabası mı olurmuş canım? Aa ben gidip küçüğünü isteyeyim en iyisi. Abla küçüğü yok da ama siz el şeyle sepet var ya ona taşırsınız. Of tamam. Sepet nerede? İleride. Üf, hepsi ileride. Yeni market kuracağım demişler de memişler de. Ah, sepet sığacak her şey var galiba. Ay.
Şey, o, tamam, hangisini alsam? Ay. Ah. Şeker. Aa, olmaz. Tost makinesi olmaz. Zaten evde 1000 tane tost makinesi var. Resmen şu içecek. Aa, noodle. Ay, bunu alsam ki? Aa, süt alacaktım ben. Süt nerede ya? Şu, sorayım şöyle. Pardon. Hep de pardon ya. Karışık olduğu için olabilir mi? Pardon. Aa, tamam. Ne diyecektiniz? Süt bulamıyorum da ya. He, süt yoğun şey olmuyor diye ben depoya koymuştum. Gene şu ileride. Şu benim dondurma yemiştim de. Heh, alın. Ah, teşekkürler. Ay. Hep her şey de depoda. Ay. Pardon ben de <laughs> ya her şeye pardon. Ne oldu ne oldu, sizi göremiyorum ya ben resmen. Ne oldu, yere mi düştünüz? Yere kalkamıyorum ayrıca. Yerden kalkamıyorum demek istedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Her neyse ben en iyisi. Şey, bana yardım edebilir misiniz? Tabii ki hemen. Aa! Bu ne biçim kayganlık? Hemen de şey yap ya. Acilen bir durumumuz var. Burayı temizlemek. Şey zahmet olmasın ama siz temizleyebilir misiniz? Ya para vermeden gideceğim buradan. Ama ben de para düşmanıyım ya. <laughs> Şey, sizin sepetiniz nerede? Kim bilir nerede? Siz aldınız tabii. Gözünün önündeymiş. <laughs> Bir daha bu markete gelmeyeceğim. Bu son gelişimdi ya. Ha? Ha? Ay dur dur dur. Ayak ucuna kamera mı koyulurmuş canım? Çok ayıp. Ama çok vallahi billahi çok ayıp. Siz çıldırdınız. Aa, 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 akşam oldu ya.
<laughs> Ay. Işıkları mı söndürdünüz az önce? Şey abla. <laughs> Her neyse siz sütünüzü ödemeye gelin şöyle şuradan. Heh. Gelin şimdi. Nerede sepetim? Sütüm nerede? Sepete de hiç gerek yokmuş. Alın şunu ödeyin. 2 saat böyle yaptım ya. Kızlarımı merak ettim ama ben de. Allah Allah ya. Bu kadar tembellik şey mi olur? Baksana bir de şey ne ki şöyle dağınık mağaza şey mi kurulur? Ya şey ya. Ben özür dilerim. Zaten de akşam ışıkları yaktık. Gündüz olursa ışıkları söndürüyoruz şu ana kadar. Her neyse sütünüzü ödeyeyim ben. Cüt. 50 TL çıktı ama ben 150 yapacağım. 150 TL abla. Ne dedi az önce sen? 150 mi? Ben seni tokatlamazsam. Zam mı geldi zam? Evet zam geldi. Hiç almayanlara zam geliyor. Ha, bana indirim yapsanız keşke ya. Tamam. Param nerede benim ya? Çantam. Çantam nerede asıl? Aa! Of ya çok sıkıldım ben de. Aynı şey gibi ya. Öbür kardeşlerim gibi de. Uf, öbür kardeşim ne yapıyor diye bakalım. Hot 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 hot. Kardeşim ne yapıyorsun? Uyuyacaktım. Ah, üçüncü kardeşimiz nerede biliyor musun? Bilmiyorum, galiba o şeyle gitti. Ah, olamaz, üçüncü kardeşimiz kayıp. Vallahi billahi kayıp. Evet. Cidden de kayıp, ağlayacağım ben. Ah, yeter artık burada.
Pardon da galiba aileleriniz bulunacaktı.
<laughs> Siz ne demek istiyorsunuz beyefendi? Siz ne demek istiyorsunuz beyefendi? <laughs> Cidden mi? Cidden mi? Böyle demek istemediniz değil mi? Ayak altına bir de kamera koyuyorsunuz ya. Ne biçim dükkan burası ya. Allah Allah. Süt de almıyorum. Ver TL'mi. Ay zaten de para vermedim de. Ya çantam nerede onu söyleyiniz. Nerede? Şey çantan. Dur bulmaya gideyim ben en iyisi. Evet bulmaya gideyim. Evet. Çantası nerede acaba?
Aha, aha. Ay şey çantanı bulamadım ben. Şöyle. Tamam. Ya böyle çabuk araba mı olur? Biraz uzun arasan iyi edersin. Allah Allah. Senin beynin yok mu? Robot musun? <laughs> Allah Allah ya. Neyse ben bu sütü oluyorum. Yarın parasını öderim. Ya ama yarın dükkan kapalı. Yarın dükkan kapalı. Bugün verseniz iyi edersiniz. O zaman evden paramı alacağım. Ha. Oh, sütü de almadı. Gidebilirim. Ah. Bir gün yapacak çok iş var. Birisi süt aldı para vermedi. Birisi şeker aldı para vermedi. Birisi 10.000 tane süt aldı para vermedi. Ya bu ne biçim bir şey ya. Uf, herkes de para vermiyor. En iyisi onları kandırmayayım ben ya. Ya kandırmak kötü bir şey çünkü para vermiyorlar. Ay şu donatlardan bir tane yesem mi bilmiyorum ya. <laughs> Arkadaşlar neden böyle olduğunu biliyor musunuz ya? İzinsiz onu kameraya çekiyorum ya. Of ya, gerçekten de of ya. <laughs> Neden böyle olacağını biliyor musunuz arkadaşlar ya? Ben neden olacağını bilmiyorum arkadaşlar ya. Çok ağlamama rağmen ağlıyorum ya arkadaşlar. Ben çünkü çok ağlarım. Ayrıca bunu YouTube'a eklemekten utanıyorum ya. <laughs> Hadi size elveda edeyim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Baştan söyledim. Her neyse. Bir de yorumları yazmayı unutmayın. Yani sütünüze bir şey yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok çok anlıyorum. Size elveda ediyorum canlar arkadaşlarım. Sizinle gurur duyuyorum. 15 dakika olduktan sonra videoyu kapatasım geliyor. Onları da çekesim geliyor. Uzun bir sohbet yaptığımız için güzel bir şey olacağını sanıyorlar. Ama neden derseniz kendime elveda ediyorum. Haydi bay bay.